Merhabalar, ben Birsel Şahin, Gülbahar'ın annesiyim. Kızım 7 aylıkken epilepsi teşhisi konuldu. 2,5 yaşındayken Dravet sendromu olduğunu öğrendik. Şu an 7 yaşında. Bağımsız bir birey olabilmesi adına neler yapabiliriz? Hayat kalitesini arttırmak adına neler yapabiliriz arayışındayken tVNS cihazının Türkiye'de kullanılmaya başlandığını öğrendik. Hemen doktorumuzla iletişime geçtik. Bu cihazı kullanmak bizim için uygun mu diye. Onun da onayını alınca tVNS yetkilileriyle görüştük. Tam 6 Ağustos'ta bir yıl olacak tVNS cihazını kullanmaya başlayalı. Bir yıl boyunca tıpkı ilaçlarını kullanıyorken ettiğimiz dikkatle tVNS cihazını da dikkatli bir şekilde saatlerine uyarak kullanmaya dikkat ettik. tVNS cihazı öncesi üçlü ilaç kullanıyordu, 3 tane. Şu an 2 tane ilaç kullanıyor. Biz de ilk kullanmaya başladığımız günlerdeki en belirgin olumlu özelliği Gülbahar gece uykularından uyanırdı. Bir kez değil, iki kez, üç kez belki. Ve kesintisiz uyku pek yoktu açıkçası. tVNS cihazı kullanmaya başladıktan itibaren hani ilk bir hafta içerisinde kesintisiz uyku uyumaya başladı. En büyük konforu ilk başta buydu açıkçası. Çünkü bir anne için de dirliksiz uyku, kaliteli uyku, ertesi gün çocuğuna en verimli şekilde cevap verebilmesi demek oluyor. Gülbahar'ın da geceyi rahat, kaliteli bir uykuyla geçirmesi, ertesi gün dinç ayağa kalkması demek, nöbetlerinin daha az olması demek oluyor. Algısının daha yüksek olması demek oluyor. Yorgun olmaması demek oluyor. Burada aldığı eğitimlerdeki kalitenin artması anlamına geliyor. İlk bir haftada bunu gözlemledik açıkçası. Daha sonra ilaç kestik. İlaç kesme ve kışın enfeksiyonlu durumlar ve ateş arasında açıkçası nöbetlere ne kadar etki ettiğini çok ölçemedik ilk 3-4 ayda. Sonra 5. 6. aylarda şu oldu. Gülbahar'ın nöbetleri enfeksiyon ve ateş durumlarında daha şiddetli ve yüksek, süresi uzun oluyor. Sonraki zamanlarda ise nöbetleri çok az oluyor. Süresi de kısa oluyordu. Ama tVNS cihazı kullanmaya başladıktan sonra enfeksiyon dönemlerindeki nöbetleri de kısaldı. Nöbetlerin kısalması demek beyne zararın olmaması demek. Çocuğun bedeninin daha az yorulması demek. Bu da sonrasında daha hızlı kendine gelmesi demek oluyor. Çok saniyelik nöbetler geçirmeye başladı ve en belirgin ikinci gözlemlediğimiz şey nöbet sonrası çok çabuk kendine geliyordu. Hiçbir şey yokmuş gibi.
Önceki tVNS cihazının öncesinde ise belli bir uyku ihtiyacı hissediyordu. İkinci gözlemlediğimiz bu oldu. Bir de algısının çok açıldığını fark ettik. Bunu özel eğitim öğretmenleri de özellikle belirtti. Hani son zamanlarda daha hızlı eğitimlere cevap verdiğini söylediler. Ciddi anlamda bir iletişimde artış gözlemledik. Öncesinde Gülbahar'ın göz iletişimi çok kısaydı. Sanki aramızda bir duvar varmış gibi hissediyordum çocuğuma baktığımda. Ama şu anda gözlerinde duygu görebiliyorum. Sinirlendiğinde, sevindiğinde, korktuğunda bir duyguyla bakabiliyor bana. Bu çok büyük bir mutluluk. Bu bizim gözlemlediklerimizdi. Ama Haziran ayında doktorumuza kontrole gittiğimizde aldığımız sonuç ise yaşadığımız sevincin zirvesi oldu diyebilirim. Çünkü EEG'si Gülbahar'ın normal bir çocuk gibi çıktı. Şunu hiç unutmuyorum. Doktorumuzun bilgisayar ekranına bakıp büyük bir şaşkınlıkla bu çocuğun EEG'si normal bir çocuk gibi, Dravet sendromu nasıl olur diye büyük bir şaşkınlık yaşadığını gördüm. O ifadeyi hala unutamıyorum. Yani EEG'nin normal bir çocuk olması, normal bir çocuk gibi görünmesindeki sevincimi doktorun yüz ifadesinden daha iyi anladım. Çünkü büyük bir şaşkınlık da yaşamıştık açıkçası. Tabii ki Gülbahar'ın nöbetleri Dravet sendromu bir gen mutasyonu olduğu için olmaya devam edecek. Ama verilen o simülasyonla EEG'sinin düzelmesi, yani beyin dalgalarındaki o düzenlilik şu anlama geliyor dedi. Bu benim cümlem değil, doktorumuzun ifadesi. Bu çocuk eğitimlerde aldıklarını artık unutmayacak. Daha hızlı öğrenecek. Yani sürekli tekrar etmek gerekiyordu özel eğitimlerde. Unutabiliyordu çocuk ya da normal sağlıklı bir çocuk belki 2 kere de öğreniyorsa biz o davranışı 3 ayda ya da 6 ayda öğrenebiliyorduk. Ki bunu ben de eşim de eğitimciyiz. Gözlemliyor biliyoruz çocuğumuzda. Daha hızlı dönüyor. Yani ben önceden 10 kere tekrar etmem gerekiyorsa bir şeyi öğretmeye çalışırken şimdi 3 kere de 4 kere de tamamen yapamıyor belki ama biraz daha tepki verebiliyor. Bunu hissedebiliyorum. Ki diğer eğitim aldığı öğretmenleri, yani alan öğretmenleri, özel eğitim öğretmenleri de bunu özellikle vurguladı. Son kontrollerimizdeki doktor Doktorumuzun, fizyoterapistimizin, işte duyu bütünleme aldığımız uzmanımızın, dil terapistimizin hepsinin söylediği Gülbahar'ı çok farklı gördük, çok farklı gözlemliyoruz. Neden? Bir şey mi? Yani ekstra bir şey mi var? Ve bunun çoklu bir ayak olması tabii ki var. Yani işte doğru doktor, belki doğru eğitim, doğru, bu anlamdaki doğru tercihlerin elbette ki yüzdeleri var. Ama tVNS cihazı beyin dalgalarını düzenledikçe onlardan aldıklarımızın kalitesi yükselmiş oldu. Ve bunu biz gördük. Şu an bu videoda olmanın sebebim de bu aslında. Yani biz bunu şöyle düşündük açıkçası. Yani acaba tVNS cihazı almalı mıyız? Bunun maddi yönleri var. Acaba hani ne kadar olumlu sonuç alırız? Dravet sendromunda beni bu cihazı almaya ikna eden en büyük etkenlerden birisi de şuydu. Almanya'da yapılan bir değerlendirme raporunda Dravet sendromluların bu cihazdan en yüksek fayda gören grup içerisinde olduğunu gözlemledim. O raporda gördüm. Bu da beni açıkçası ikna eden önemli etkenlerden bir tanesiydi. Bugün ise tam bir yıl sonra iyi ki diyorum bu cihaz almışız, tedaviyi uygulamaya başlamışız ve iyi ki şu anda bu cihazla beraber tedavimize devam ediyoruz. Kesinlikle Dravet sendromunda olan kişilere öneriyorum. Tabii ki herkes aynı faydayı görmeyebilir ama biz büyük bir fayda gördük ve bunu sizinle de paylaşmak istedik. İnanıyorum daha da olumlu etkileri olacaktır.